Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Karadeniz'den on beş trilyon dolarlık müjde Türkiye'ye yüz yıl yetecek. Değerli izleyenler, Türkiye'nin son dönemlerde en önemli konu başlıklarından biri yeni bulunan enerji rezervleri. Karadeniz'de bulunan doğalgazın bu yıl içerisinde kıyıya ulaşması bekleniyor. Bir yandan gazla ilgili çalışmalar devam ederken diğer yanda bölgedeki hidrojen sülfür rezervleriyle ilgili de önemli gelişmelere şahitlik edebiliriz. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde görevli bir grup bilim insanı geliştirdikleri yeni formülle hidrojen sülfürü diğer tekniklere göre çok daha ucuza ayırabilecekleri görüşünde. Patent çalışmaları devam eden ve Karadeniz Teknik Üniversitesi Teknoloji Transfer Merkezi'nden de destek gören projenin detaylarını konunun uzmanlarıyla konuştuk. T R T Haber'e değerlendirmelerde bulunan Profesör Doktor Ayhan, Karadeniz'in dışında Kanada ve Hindistan'ın bazı bölgelerinde bulunuyor ancak miktar bizdeki kadar değil. Denizin dibindeki hidrojen sülfürü nasıl yüzeye çıkaracakları, ne hangi yöntemle ayrılacaklarını merak ediyoruz. Geliştirdikleri teknikle Karadeniz'de yüzeyin yüz elli iki yüz metre altındaki hidrojen sülfürü yukarı çıkaracaklarını ve yüzeyde ayrıştıracaklarını, geriye kalan suyu yeniden denizin dibine yollayacaklarını söylüyor. Hidrojeni ayrıştırmak için geliştirdikleri formülle ilgili kamudan da destek beklediklerinin altını çiziyor Ayhan ve geçmişte S S C B döneminde Ruslar bu işle ilgili çok çalıştı. Ancak ortaya koydukları formülün uygulanması çok pahalıydı. Biz şimdi çok ucuza hidrojen sülfürü çıkaracağız. Ortaya koyduğumuz projeksiyonda işletim sistemi çok ucuz. Sadece ilk yatırım maliyeti var. O da elde edilecek gelire kıyasla oldukça cüzi. Hidrojeni ayrıştıracağız. Sülfür de son derece kritik. Elde edeceğimiz sülfürü de hem tarımda hem de milli savunma sanayinde kullanacağız diyor. Bedir Ünver de Karadeniz Teknik Üniversitesi Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisliği bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışan ve bu projede önemli sorumluluklar üstlenen bir isim. Hidrojenin çok temiz bir yakıt olduğunu, petrole göre iki kat, doğalgaza göre üç kat daha fazla enerji çıkardığını anımsatıyor. Daha net bir ifadeyle dipteki hidrojen sülfürünün hasat edilmeyip de yüzeye doğru çıkmasının Karadeniz'deki canlı varlığı için çok tehlikeli bir süreci tetikleyebileceğinden bahsediyor. Ünver, literatür çalışmalarına göre burada mevcut olan hidrojen sülfür miktarı yirmi sekiz altmış üç milyar ton ağırlığında. on trilyon dolar değerinde hidrojenden beş trilyon dolar değerinde bir sülfürden bahsediyoruz diyerek bölgedeki enerjinin nedenli büyük olduğunu gözler önüne seriyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.